Kapitalist sistemin içinde bulunduğu bunalım ülkemize aynen yansıyor. Bunalımın faturasını emekçi halka ödeten güçler sırtlarını uluslararası savaş makinelerine, finans kurumlarına, emperyalist merkezlere dayıyorlar. Ülkede işsizlik çığ gibi büyüyor. Hayat pahalılığı, yoksulluk at başı gibi. Düzene karşı gelişen halk muhalefetini bastırabilmek için gerici faşist AKP iktidarı paralı askerlerini sürüyor. Halkın üzerine kanla, kurşunla yürüyor. Özgür basın susturuldu. Hapishaneler tıklım tıklım. İlericiler, yurtseverler, demokratlar, sosyalistler, Kürt yurtseverler, gazeteciler ve öğrenciler
Sesiniz çıkıyor şu an ama.
Tüm
Çekiyorum. Ben çekiyorum hepsini.
2021 31 Aralık'tan sonra peş peşe gelen zamlarla elektriğe, temel gıda maddelerine, enerjiye gelen zamlar yaşamı bir cendereye çevirdi. Biz emeklileri sefaletin dibine itti. İşte biz emekliler böylesi koşullarda, böylesi günlerde 1 Mayıs alanındayız. Buradan iktidara sesleniyoruz. Aklınızı başınıza devşirin. Gümbür gümbür geliyoruz. Gümbür gümbür geliyoruz. Yaşasın 1 Mayıs. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
1 Mayıs yaşasın.